Bu dönemde iki yüz elli üç yüz baz puan indirecek ama belki Ağustos'tan itibaren artık zaten Şubat ve Ocak'taki baz etkisi bitti. Ocak ve Şubat'ta yüksek zamları pat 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 bir aya iki aya sıkıştırarak gelecek yılki yüksek zamların baz etkisiyle daha düşük hesaplanmasını sağlıyor hükümet. Bu da bir taktik. Çalışanları ve emeklileri ikinci kez bir de bu yolla soyuyorlar. Diğer tarafta TÜİK bilgileri vermiyor, maddelerin fiyat değişimlerini açıklamıyor. Ağırlıkları keyfine göre, orta direk bir ailenin harcamalarına göre değil TÜİK'in enflasyon sepetindeki kalemlerin ağırlığı. Bütün bunlara baktığımızda şaibeli enflasyon, terazi hatalı tartıyorsa, terazide hile varsa hangi e, rasyonel enflasyondan, hangi düşen şeyden bahsedeceğiz? Düşen enflasyon. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde TÜİK bunu böyle kademe kademe yıl sonuna kadar yüzde yirmi dokuz ile otuz iki arasında bir yere indirecek.